Evet arkadaşlar. Bugün Royal Pass UC çekilişimizi açıklıyoruz. Burada yazdığım kişilere bakabilirsiniz teyit etmek için. Katılımcı sayısı 4. Yedek kişi sayısı da 4. İlk kişiye Royal Pass vereceğiz. Geri kalan 3 kişiye UC vereceğiz. Burada yine şeylerimiz aynı. Kurallarımız. Bize dönüş yapmazlarsa videoyu yayınladıktan sonra 24 saat içinde yedek tarihlere vereceğiz. Evet Koray.
Arkadaşlar bu aralar bayağı YouTuber'larla falan iletişime geçmeye çalışıyoruz. Yani yüksek takipçisi olan, abonesi olan kişilerle. O yüzden videolarda biraz aksatma oldu. Etkileşimlerde de biraz gerileme oldu o yüzden. Bizi takip ederseniz, etkileşimlere abanırsanız seviniriz. Çekelim Gürki.
Tamam, bastım hemen. Evet, kazanan tarihler Cenk 4141, Aslı Sen, Aslı Şen, artık Aslı Şen diyeceğim 45, Ramazan İnci, Ahmet 34 13. Yedek tarihlerde de İrfan Güngör, Ahmet Bahadır Şahin, Mert Bahadır Güney, Harun Çetin.
Ahmet. <laughs> Harun Çetin.
Evet. Aslı Şen'in herhalde ikinci kazanışı.
Aynen öyle.
Evet.
<laughs> İki defa kazandım.
İkinci, aynen ikinci. Diğer kişiler ilk defa herhalde.
Aynen. Hatırladığıma göre öyle bir yer. Başka bir şey kazanmadılarsa. Hayırlı olsun herkese.
Hayırlı olsun herkese. O zaman videoya geçelim Koray.
Aynen öyle.
Gösterme ben seni buradan.
Buraya kimse atlamadı gibi geldi bana ama.
Buraya atlamadı ya. Grace'e atladılar.
En sevdiğim silahtan iki tane bulmam.
M762 kim buldun?
Hayır. Vektör.
<laughs> İyi, ben M762
Anlamaz. Bir tane daha, bir tane daha buldum. Oğlum niye buraya bir sürü vektör var? Lanet olası pislikler.
Lan yanlış çıkış.
Lan bir tane daha vektör var. Bir tane daha vektör var.
Allah.
Yanlış ya. AK versene oyun. Aha. SLR. Bu olur. Yok bunlar.
Benim de burada iki tane SKS var ya. Bu ne saçmalık. Koray.
Gürki. Oğlum burada şey yok. AK yok.
Adam var.
Nerede?
4x'i de buna takmazsın be ya.
Bir tane daha var Gürki sanki. Gürki AK'si var mı bunun?
Lan. Lan.
Aha.
4x var burada, alacaksın.
Alacağım. Nerede? Adamın çantasının yanında mı?
Yo, ileride diğer yere girerken. Diğer binaya girerken ortada.
Gördüm. Seni ararım, demeni sorarım.
Holografik varsa alırım bu arada.
Oraya 2x falan atayım istiyorsan.
2x var. Holografik lazım bana.
AK bulursan M762 ile değişir.
Var M162. Hadi Gres'e gidelim. Bir kişi atladıyız zaten ya. Şurada araba var mı? Arabayla gidelim.
Kamyon kamyon.
Aha, canavar kamyon var.
Ararım çık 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 sorarım. Lan beni niye attı oyun? Hadi gidelim. Aha orada loot mu yapıyordu lan adam? Ne yapıyorsun lan? Şununla mı gitseydik lan? Olmaz olsun böyle oyun.
Kimse yok ya.
<laughs> Kimse yok. <laughs> Kornaya basa basa gidiyor. Aha önümüzdeler bu arada. Şurada dursana.
Soldaki binada var arada. Mavideler. Kapıyı kıracağım. Lan bitirdi be. Lan bunu ben M24 zannettim. Tek sıktım bıraktım ya. <laughs> Karşıda canavar kamyon var bu arada. Ha, Uaz geliyor. Uaz çıkıyor yukarıya Koray.
Nereye çıkıyor?
Senin sol üstüne. Çıktılar durdular kulübenin olduğu yerde.
Valla kulübe mulübe görmüyorum ben. Yön olarak söylesene tam.
30. Bir headshot yedi.
30.
Oha, direkt tek yedim. M24 varmış. Bana çıkabiliyor musun yukarı?
Geliyorum ama sen gelme. Sen orada kal.
Kulübedeler. Seni direkt görmesinler ha. Ben safety'yim. Ya M24 olmamasının kötü yanı.
Lan Gürki. Beni vuracak. Heh, vuramadım. Öyle kal. Kit atayım mı?
Kit var ya, 5 tane var. Ha, içecek alırım ama.
O zaman sen bana at.
<laughs> İçecek alırım ama.
<laughs> Çekte bir tane var. Eğer varsa kullan. Yoksa
Aşağıdan adam yukarı çıkıyor. Bir body yedi.
Ben o kulübeye bakıyorum da kulübedeki yoklar şimdi, gitmişler herhalde. Ben tekrar aşağı iniyorum bu arada.
Aa, kulübenin arkasına. Aşağıdan gelmiş adamlar. İnme.
Lan indim yanlışlıkla.
Gösterme.
Ha bir de indim.
Gösterme, ben seni buradan coverlıyorum. Çok güzel. Bana hiç leş gelmedi lan. Sen mi vurdun?
Birini ben vurdum, biri kim vurdu bilmiyorum. Biri diğerini vurdu galiba.
Ben vurdum. Kayanın orada iki body yedi SKS'yle.
Canım yok.
35'te. Karşı tepenin orada. Kulübenin altındaki kayada. Bakıyor şu an. Lan nasıl?
Ha, burada biri daha var. Burada biri daha var Gürki. Ben öldüm.
Birini bayılttım. Biri daha var şu kayada.
Enemies ahead!
Bekle cam basacağım. Bu adamlardan almak istediğim bir şey varsa gel.
Dur şunları vurayım da. Birini bayılttım çünkü ona koşmasını istemiyorum.
Hangi kayada dedin sen, ben
Smoke attılar o adama.
oraya görüş açım yok.
Arkadan canavar kamyon geldi. Headshot yedi bir. Önündeki kayada büyük ihtimal durabilir o. Çok güzel. Onun yanındaki kayada adam var bu arada Koray.
Canavar kamyonu.
Aha çıktı bak, arabaya gidiyor. Lan o kadar body vücut şey atıyoruz, headshot atıyoruz, geliyor ki seni öldürüyor. Ayıp ayıp. Kulübeye geçti bu arada biri.
Enemies ahead!
Arkasında var onun, ona sıkıyorlar şu anda.
Arkadan başkaları çatışıyor burada. Sağda bir kişi daha var smoke'un olduğu yerde. Sen kontrol altına alabilecek misun? Benim mermi almam lazım.
Kulübede, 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 kulübede hala.
Yani kulübede de.
Bekle mermi dolduruyor.
Sağdaki nereden gelecek? Rush atmasın da arkamızdan. Aha. Ben aşağıya mermi almaya ineceğim.
Düştü.
Kulübenin arkasında
Düştü düştü kulübenin arkasında.
bir tane daha var.
Ha, bilmiyorum onu. Ben bir tane içecek kullanıyorum.
Ben aşağıdan bir şeyler alacağım. Lan bana hiç kill gelmedi. Ben anlamıyorum arkadaş.
Kulübenin arkasında diğerini görmüyorum ya.
Oh, M24 sonunda.
Aha Gürki. Çıktılar da kulübenin arkasından geri girdiler.
Lan değiş artık şunu ha. M24 hepsinde M24 mi var la bunların?
Aha. O nereden sıkıyor?
Aşağıdan biri kaçıyor.
O nereden?
Koray çalmasınlar.
Bitiriyorum senin öldürdüğünü.
Güzel. Orada biri daha var. Ağacın orada.
Gördüm. Vuramadım hiç bu arada ona net.
Ben body attım ona.
Tamam ben kulübeye döndüm can.
Lan duvara sıktım.
Görmüyorum şu anda adamın biri.
Vurdum onu. Direkt öldü o. Drop düştü önümüze.
Kulübedekiler nereye gitti ya?
Lan 7.62 yok ortalıkta.
Aha araba araba Gürki araba geliyor.
Koray geliyorum yanına da 40 mermim var.
Arkamda.
Onları vurup mermilerini almam lazım.
Aşağı atladı, aşağı atladı, aşağı atladı.
Öldürdüm.
Ha, kayada kayada, önündeki kayada, arabanın önündeki kayada bu arada. İki kişi. Biri düştü. Gürkan bomba varsa at oraya.
Bombayla gidiyorum.
O da düştü, diğeri düştü.
Oraya bir tane daha koştu.
Abi ikisi düştü, ikisi düştü. Bir tane daha var. Canaz, canaz, canaz vurarsın.
14 mermiyle rush atıyorum.
Bu arabanın arkasında. Arabanın arkasında.
Mermim yok. 44 mermi.
Ölme. Nereden sıkıyor?
Ha, kayanın arkasında.
Kaya mı araba mı?
Kaya. Öldüler.
Tamam. Oh be. Oğlum nasıl kaç kere kaldırdı bunlar bunu? 5 kill nasıl?
<laughs>
Hepsini düşürdüm ama. <laughs> Oğlum bunlar birbirlerini çaldılar galiba. Ya da sende kaç kill var?
Bende 8.
Bende de 5, anlamadım ama bunlar birbirlerini çaldılar bu arada net. Düşürüyorum düşürüyorum diğerine gidiyor diyor ya.
Şunu atalım. Şunu alalım. Bunu at. Bunu at. Şunu 6x takabiliriz. Hadi gidelim. Bir içecek basayım ama.
Ben de bir cam basayım bu arada ya.
Mermisiz oynadık bildiğin ya. Seviye çanta var bunda. Şurada ben bir drop'u alayım. Geriye kaldı 3 kişi. Aha, güçlendirilmiş M762 var. Onu aldım. Seviye çanta avuk var bir de orada. Gösterin ulan hadi.
Ama ben yanlış silah aldım. Mesela nereye gitti?
Aha, öldüm ben. Açıkta kaldım çünkü.
Niye rushladın gene? Ha tamam ölmedim.
Birini bayılttım. Arkadan arkadaşı koşuyor. Onu rushlıyorum.
Dur bekle olmadı ölme. Bunlar büyük ihtimal takım 3. Nerede adamlar?
Altımda.
Görmüyorum.
GG.
Adamın görüş açımı.